Kılıç! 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 Oğlum! Köpeğim nerede? Kılıç!
Kılıç. Ateş dayan oğlum. Geldim. Geldim, sakın düşme.
Kimi hedef alıp kime sırtını döneceğine dikkat et. Dost bildiklerin düşman, düşman bildiklerinde dost çıkabilir.
3, 4, 5, 3, 12. Sol elindeki silahta 2 mermi kaldı. Değiştir. 6. Bir sende.
Ne sığar iki cihan bu cihana sığmazam. Siz suçsuz kefer benim mekana sığmazam. Ne sığar iki cihan bu cihana sığmazam. Siz suçsuz kefer benim mekana sığmazam.
Bismillah.
Ne oluyor Ethem? Kim arıyor?
Abin. <clears throat> Efendim reis.
Ethem. Sana konum atacağım, buraya gel. Sana ihtiyacımız var. Buranın temizlenmesi lazım.
Tamam reis.
Ne oldu? Nereye çağırıyor abim seni?
Eğlence. Hadi canım sen yat, ben birkaç saate gelirim.
Şimdi sen gelene kadar beni uyku tutmaz ki.
Cananım, bu uyumama halini ileri günlere sakla. Eğer çocuğumuz olursa uykular haram bize. Hadi yat, hadi. Ah. Ay.
O yaranın dikilmesi lazım.
Hallederim ben.
Ne oldu burada? Kim bunlar?
Bilmem. Karına sormak lazım. Daha 2 saat önce tehdit etti beni. Eve geldim ve gördüğüm manzara bu. Sen olsan ne düşünürdün?
Suçladığın o kadının buraya gelip hayatını kurtaran adamın karısı olduğunu. Ne oldu sence burada? Firuze buraya bir sürü adam gönderdi. Ben de geldim, zevk için yarısını indirdim. Ha? Biraz pahalı bir organizasyon değil mi? Sırf seni ikna edeceğiz diye bir kamyon adam indirdim. Öyle mi? Bu mu yani? Aklın alıyor mu bunu Ateş? Evlat, yanlış yoldasın.
Kimin yanlış yolda olduğunu yakında göreceğiz. Sabır. Sabır.
Aileme zarar vermeyeceğini biliyorum.
Keşke ben de bu kadar emin olabilseydim.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.